Herkese selamlar. Trende başlatmak zorunda kaldım çok koşturduğumuz için. Bugün sizlerle Paris'in en ünlü outlet'ine gidiyoruz. Her şeyin çok ucuz olduğunu söylediler. Bir gideceğiz, fiyatlara bakacağız. Nasıl gidilir, trenle hangi metro hattına bindik, ne kadar sürede gidilir aşağıya yazacağım. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Ben resmen sizi unuttum. Outlet açıldı şu anda. Biz de koşturuyorduk yetişelim diye girişi çekmeyi unuttum. Metrodan çıktığınız zaman sağa dönüyorsunuz yürüyen merdivenlerden, sol yapıyorsunuz. Bir tane şey var karşınızda. Büyük bir alışveriş merkezi var. Onun içerisinden yürürseniz sıcak sıcak, havada soğuksa daha rahat olur. Sonra içeri girdikten sonra dümdüz gidiyorsunuz ta ki bu çıkışı görene kadar. Buradan çıkıyoruz. Direkt zaten outlet'e çıkmış oluyorsunuz. Böylelikle de hem üşümüyorsunuz hem de kestirme gibi oluyor bence. Etrafından hiç dolaşmaya gerek yok. Ve şimdi acil büyük işte markalara gidiyoruz ilk başta ki sıra olmadan hemen girelim içeriye. Bakalım. Burada herkesle bir selamlaşman gerekiyor, buranın kültürü. <laughs> Direkt gidelim mi istediğimiz markalara? Yoksa baka baka mı gidelim? Sanki boş gibi geldi bana. Bir yer görürsen girmek istediğini söyle. Ah, Prada. Hadi girelim. Haydi girelim, biraz fiyatlara bakalım. Bakalım telefon kapları ne diyor? Phone case'ler 245 diyor. Cüzdanlara bakalım. Netliyor mu? Cüzdanlar ne kadar diyor? 290'a var, 420'ye var. Uzun olanlar şunlar 420, sanırım 700 normaldeki fiyatı. Birkaç çanta bakalım. Mesela ay. Ya bunlar da çok bez, çok şey geliyor bana, saçma geliyor bunlara para vermek. Zaten sevmedim modelini ama sadece fiyat bakalım diye açıyorum. Fiyat yazmıyor. Ben insanlara kızıyorum, böyle outlet videosu izliyorum, fiyat çekmiyorlar da yani. Hakikaten fiyatı nereden bulacağız? Bak yok şimdi, ben şimdi nasıl göstereyim fiyatını size? Yani adamlar bir yerde de haklıymış düşününce. Şu çok güzelmiş.
Mesela öndeki 1500 diyor kürklü olan. Şu kürklü olan, üçgen olanlar var ya, bu yıl moda oldu sanırım. Burak bu ayakkabılardan istiyordu ama sanırım çok ekstra bir indirim yok bizim geldiğimiz dönemde. Normalde ekstra indirimler alıyor. Bu mesela ne kadar? 450 euro mu? 450 euro diyor hakikaten Burak. Ben mi yanlış görüyorum?
Ama o model değil ki tam o 1100'lük olan daha biraz daha şey.
Bu değil miydi? Ha, doğru dedin, o daha farklıydı. Ay şu çok güzelmiş. Fiyatları iyi aslında. Bunlar da büyük bir ihtimalle binlik falan.
Yani şunlar da 450 falan.
Bu 900'den 450'ye düşmüş. Bu da.
Ama bu model değil. Daha sanki parlak düz olanlar.
Anladım anladım. Seninkisi daha şey, Jordan'lara benziyordu galiba o istediğin. Bunlar da çok güzel. Ama şunu beğendim bir de.
O da 450.
Çok iyi fiyat. 450. Bu da güzelmiş. Bir de çanta öyle çok göremedim şu anda beğendiğim. Şunlara baktım da askıdakiler.
Aha.
Onun 1200'müş. Bunun da fiyatı 1150'ymiş. Can I see? Thank you very much. Şimdi bir fiyatlara bakalım dedim de istediğim fiyatlar yok ama fiyatı yine de çok iyi. 2150'den falan düşmüş onun da fiyatı. Şimdi diğer yerlere gidelim. Gucci'de çok iyi indirim olduğunu söylüyorlar. Bir de oraya bakacağım. Daha sonrasında da YSL'e gideriz. Böyle önce bir taplara merak ettim. Bakacağım hani sıra olmadan falan. Geri kalanına bakarız. Şunun modelini çok beğendim. Burak şu çok güzel değil mi?
Bayan mı?
Evet. Bayağı güzel. Ama fiyatı ne kadar? Bu da 450. Büyük ihtimal bu da 450'dir.
Ve her şey 450 zaten.
Bakalım. Bu da 500. 500'e düşmüş bu terliklerde pofuduk. Onun dışında şu güzel. Bunun da fiyatı 450. Ayakkabılar 450, onu anladık. Hadi gidip çıkalım şimdi.
Evet. 450 ya da 430.
Aynen. Genel olarak şey çok güzel ama huzurlu. Sokak böyle. Çok tatlı yapmışlar sağlı sollu dükkanları. Bana çikolatayı çok buldum. Armani'ye bakacak. Hadi YSL'e girelim. Yine beklediğim kadar sıra yok ama bizim yani direkt outlet açılınca geldiğimiz için. Evet, Paris hakkında genel düşüncelerin nelerdir söylemek ister misin? <laughs> Hastayım, Burak hasta oldu.
Evet.
Bayağı yani <laughs> zorlanıyor şu anda. Gerçekten çok soğuk. Yani ben içlik falan, termal içlikler almadığıma çok pişmanım. Boğazınızı gerçekten çok sıkı korumanız gerekiyor. Üstüne yanınıza Nurofen, Theraflu, <laughs> her şeyden alın. Boğaz spreyi, her şeyden alın. Bu havada geleceksiniz özellikle ve çok kalın giyinin. Ayaklarıma bakar mısınız? Şu an yani kombin mombin hak getire. Yani altımda ekstra bir çorap daha var. Üstünde tight var. Üstüne bir daha yün çorap giydim. Bunları mecbur giydim. Aslında ben yanıma UGG almıştım. Onları yağmurda giyemediğim için ya spor ayakkabı ya uzun siyah çizmelerden giyiyorum. Aklınızda olsun. Sıra bize geliyor. Biz şimdi YSL'den çıktık. İçeride video çekmek yasaktı. Ondan dolayı çekemedim. Genel olarak böyle o çok popüler modellerden bulamadım. Bir tane istediğim bir model vardı. Onda da rugan rengini gösterdiler. Hep ruganlar kalmıştı. Bir de fiyatlar da atıyorum çanta 2500 ise 2100'e falan gelmişti. Yine de mantıklı gelmediği için bana çıktık oradan. Kemerlerden hiç yoktu. Normal eski, bayağı eski sezonun kemerleri vardı. Onlar da 140 euroya falan geliyordu. Şimdi Gucci sırasındayız. En çok da burada sıra var. Buradan ümitliyim, belki istediğim çantalardan birini burada bulabilirim. Şimdi bekliyoruz.
Şu atkıyı çantana koysan takmayacağım.
Hesapla ya, dur. 0.88 ile çarpacaksın.
Yok, onu yapmayacağım ilk önce. Kaç euroya geldiğini şey yapacağım.
Ha.
305 çarpı yok 0.30 daha indirim var ya.
Çarpı 0.70 de. 70 dersen düz sana indirimli fiyatını söylüyor. Böyle çok uzalır.
Nasıl yapıyorsun?
Ha, 305 çarpı 0.70 de.
305 çarpı
Çarp 70 tamam. 213'e geliyor. Çarpı de 0.88 de. 180'e geliyor aşkım.
yani
Bayağı iyi. Normalde şunlar 470'miş.
470 305 artı
180'e geliyor Burberry Polo'lar. Biz bu arada Burberry'e girdik. Gucci'den bir şey çekemedim.
%30 da off var.
Aynen işte %30 off var. Artı işte %12'de tax free alıyorsun. Ondan dolayı bunun fiyatı 180'e falan geliyor. Rengi de tatlıymış ha, bordo. Vişne çürüğümsü böyle bir bordo. Güzel. Beğendim. Fiyatı da bayağı iyi.
Ne diyorsun?
Normal markalarda 100 dolar falan Amerika'da artık. Üstüne de ne istersen, beğenirsen.
Bir de gömlekler de var.
Ya gömleğin hiç yok aslında ama giymiyorsun da. İstersen ikisini de al dene.
Gömlek konu olmuyor.
Onlar ne kadar ona bakalım.
Bir de şey var işte. Desenli gömlekler var.
Sen taşıyabilecek misin böyle?
Mesela taşırım taşırım. Bu ne? Beyaz tişört var. 270 diyor. Yine bunda da %30 artı tax free bulunuyor. Ama çok fazla logo var üstünde. Şu pololar daha güzel.
Ya baksana şimdiden bile ama şey oluyor baksana.
Ha, takılmış. Aynen şurayı gösteriyor da.
Yak ya.
<laughs> İyi hadi. Canın nasıl istiyorsa. Montlar ne durumda Burak? Montlara da bakayım bir sizin için. Mont da mesela o 795 diyor şu mont. Şu montun indirimli fiyatı 850 idi Amerika'da. Ne diyor? 795, 556. Burak montlar da 480'e geliyor. Bayağı iyi.
Montumuz var ama ya.
Var var. Burak'ta zaten var da. 480. Bakalım. Madem öyle anneme bakayım. Belki onlar isterler de montu nasıl taşıyacağım o da var.
Mont yer kaplıyor. Ya yine şeysizler böyle.
Bunlar bu sana aldığımızdan değil mi?
Yok, logosu yok.
Ha. Bunlar ne kadar mesela? 280 diyor böyle pololar. Düz pololar.
Ama şeysiz, logosuz yine.
Logosuz ama şurada hani şey var, deseni var.
Artık logo koymuyorlar.
Ayakkabılar ne kadara geliyor? Biz şimdi bir erkek reyonundayız ama tekrar bayana bakacağız. 345 diyor. Yine %30 artı %12 düşüyorsunuz ekstra.
Belki 300 aldı.
En son şu kızın aldığından <laughs> Burak'a doğum günü hediyesi almıştım.
Kız da ne elime atarsam aynısını eline atıyor ya.
380'e falan aldık diye hatırlıyorum.
Galiba.
380'e aldık. Şu an burada fiyatı 290. %30 düşüyor. Artı %12 düşüyor. Yani üzüldüm. <laughs> Üzüldüm Burak, keşke almasaydım falan. <laughs> Yani burada gerçekten fiyatlar Amerika'dan dahi daha da uygun. Tabii bu %30'luk kampanya da bunu etkiliyor. Bu siyah da çok şıkmış. Çok beğendim. Aşağı bayan bölümüne geldim. Atkılar 200 dolara falan geliyor. Bu şallar. Aslında şunlar ince olanlar daha uyguna geliyor. Kalın olanlar 300 dolara falan geliyor. 200 dolara geliyor. Kemerler 225'e geliyormuş erkek kemerleri. Bayan incelerde ne kadara geliyor? Yazıyor mu fiyat? 175, 100'e falan düşer o zaman o. Herhalde 110, 100'e falan düşüyor. Mesela bakın bu eldiven var. Eldiven 430 diyor. Kaça gelecek? 250'ye falan geliyor. Gözlük var mı güzel bir tane? Gözlük göremedim güzel. Son bir de kazak fiyatlarına bakalım, çıkalım. Mesela Burberry logolu bunları çok beğenmiyorum ama bunlar da 405 diyor.
%30 var bunlarda yine. Artı %12 de düşüyor. Montlar da, Burberry montlar da 400'e falan geliyor. Uzun kabanlara bakalım. Uzun kabanlar ne diyor? 545. Bu iyiymiş. Aa, bunlar 495'e geliyormuş kabanlar. Fix price var bunlarda. Son olarak size şunları da göstereyim. Oradan sonra çıkalım. Şunlara ben bayıldım bu arada. Bu lacivert çok güzel. Gerçekten müthiş. Bu da hemen bakalım. 640 euro. Bunda %30 var. Evet. Bunda 130 var. Yani ne kadara geliyor? 394. Oha. Bayağı uyguna geliyor. Çantamı göstereyim dedim. Daha doğrusu Burak sordu da Burak'a gösteriyorken size de göstereyim dedim. Şunun Super Marmont diye okunuyor diye umuyorum. Çantaları Amerika'da 1500, hatta tax'le beraber 1600 dolara falan denk geliyordu. Şöyle küçük minisinin siyahını buldum. Ay çok güzel. Bakıyorum. Gümüş sapı var aynı zamanda. Aslında ben altın rengini istiyordum ama bulmak çok zor. Bunun iki rengi kalmıştı. Bir krem renk yok. Bir koyu açık kahve gibi bir rengi vardı. Bir de bu siyahı vardı. Ben de daha böyle her şeyle olur, şık günlerde giyerim diye siyahını aldım. Bunun fiyatı 690'a geldi. Ayrıca bir de tax free alacağız. 600'e mi gelmiş olacak? Aynen 600'e gelmiş olacak tax free ile beraber. Güzel oldu. Buranın en en popüler bu makaroncusuna geldik şimdi. Paris'te deneyememiştik koşturmacadan. Yanına alırsam makaronların tanesi 2.80'de 6 tane aldık deneyelim diye. Şöyle tatlı bir kutusu var. Ladurée aslında o da popüler. Ama ondan zaten Amerika'da da olduğu için hiç alma gereği duymadım. Bunun da kutusu bu şekilde. Bir tadına bakacağız şimdi. Farklı farklı aldık birer tane. Aa, Golden Goose var. Bunun ayakkabıları da beni acayip acıtıyor yani. Birkaç kere denedim. Ama en azından size göstermek için gelin girelim. Burak, 2 saniye geliyorum. Ay ben hakkımı fazlasıyla doldurduğum için size göstermeye geliyorum. Şöyle bakalım. Mesela ya bunlar ne ya? Bu kürklü olan modeli. Bilmiyorum, bana hala çok garip geliyor bu kirli görüntü olayı. Thank you. Okay, thank you. Bu içi kürklü olan 417'ye geliyormuş. Normalde 595 euroymuş. Ay, çocuk ayakkabıları çok tatlı ya bunun da. Ama insan yani çocuğunu bir ay giymelik de bunu alıyorsa helal olsun. Bir şey diyemiyorum.
Başka gösterebileceğim güzel ayakkabı yok. Ha, şuraya bakalım. Standartlar burada. Mesela bu normal 2024 collection diyor. Büyük bir ihtimalle o zaman bunlarda indirim olduğunu zannetmiyorum. Aynen. Durun şöyle çekeyim. Heh. Bunun fiyatı da 510 euro diyor. Bu yeni sezonmuş. Şöyle koyalım geri. Böyle miydi bilmiyorum ama. En azından size fiyatları göstermiş oldum. Şimdi çıkalım. Lacoste yine aynı şekilde var aslında Amerika'da.
Ha tamam, modelinden
Bayağı outletlerde falan bulabiliyorsun ama her modelini bulamıyorsun. Fiyatlara bakalım diye geldik.
bakalım, belki Prada ayakkabı alırım. Hani almış.
Fiyatlar aşağı yukarı Amerika ile aynı. Bu 175 euroya düşmüş mesela böyle bir kazağı. Normal poloların fiyatları şu anda 77 euro. Şöyle göstereyim. Aynen. Bu 77 euro. Ekstra indirim mi var anlamadım. Aa, ikinci bence, yani bunun anlamı <laughs> Fransızca bilmiyorum ama bu sign çok tanıdık geliyor. Bence ikinciye alırsan %50 ekstra indirim uyguluyorlar. O zaman uyguna geliyor aslında. Mesela diğeri 30 küsür dolara gelmiş olacak. Cüzdan merak ediyorsanız mesela cüzdanların fiyatları da 52 kartlığın. Şöyle çekeyim. Bu da mesela 52. Yani bence çok gereksiz şuna 52 euro vermek, mantıksız. Sweatshirtlerin fiyatlarına bakalım. Onlar da mesela 126 diyor. Yine ikinciye %50 indirim var. Fiyatlar bana hiç uygun gelmedi. Hatta sanırım Amerika'dan çok daha fazla. Eğer Lacoste'u... Ay bu eteğin güzelliği ne? Çok güzelmiş. Tenis eteği. Bu kaçmış mesela? Bu da 77 euro diyor. Yani Amerika'ya gidecekseniz, öyle bir şansınız varsa Lacoste'u Amerika'da bakmanızı tavsiye ederim. Bunun da fiyatı mesela 35. Ama dur. Bu da herhalde çok sezonluk. Yani hiç beğenmedim. Bu nasıl bir şey? Stranger <laughs> Things'in şeyiymiş, tişörtüymüş. 35 euro. Eğer fanıysanız burada var. Biraz da ayakkabılara bakalım dedim. Ayakkabılarda da, ay bu çok güzelmiş erkek için. Şöyle. Şunları çok görüyorum ben Türkiye'deki AVM'lerde. Durun size bunun fiyatını bulmaya çalışayım ya. Çünkü buradan yola çıkabilirsiniz bence. Bunun fiyatı 97'ymiş. Türkiye'de kaçtı hatırlamıyorum ama bir 200-300 dolara geliyor galiba. 6000 lira falan mıdır? Şunların atkıları bayağı popüler. 145'e geliyormuş. Bakıyorum 290'dan 145'e düşmüş. Ve bunun bir de Acne'nin atkılarını çok beğeniyorum ama maalesef hakkımı kullandım ben, artık bir şey alamam. <laughs> Bu da 345'e düşüyormuş. Diğer şeylerin fiyatlarını göremedim. Ondan dolayı paylaşamıyorum. Mesela atkılarına bakalım. Kaç paraymış? 160, 240'dan 160'a falan düşmüş bu. Bu ayakkabı mesela 350'den 234'e düşmüş. İçerisi biraz böyle polar gibi, kürklü gibi. Bayağı güzel. Kazaklarına bakalım. Buranın en popüleri kazakları. Cüzdanları, küçük bir çantası var mesela. 360'tan 216'ya düşmüş. Kartlıkları 180'den 120'ye düşmüş. Yine bir cüzdanı var. 260'tan 156'ya düşmüş diyor. Şu berelerde 110. Bunlarda indirim yok. Bunlar zaten hem sezonluk hem de yeni ürün olduğu için sanırım. Bunların 110 euro fiyatları. Tabii tax free alacağız. Bu yelekler de 295'ten 170'e düşmüş. Aa, şurada bir kazağı var. Bu çok güzelmiş dokusu. Bunun fiyatı ne kadar ona bakalım. Bu da 490'dan 328'e düşmüş. Ay, şunu çok beğeniyorum. Rengi çok güzel. Kırmızıyla uyumu çok güzel. Ama büyük bir ihtimalle 100 euro vardır bu. Bakıyorum. 120 euro. Bunda da indirim yok. Farfetch ve Send siteleri var iki tane. Daha sonra sizinle paylaşırım. Ama tabii Türkiye'ye zor oluyor. Ama Amerika'ya çok kolay gönderiyorlar. Bu tarz şeyleri oradan bakıyorum. 80, bazen 60 dolara bile düşebiliyor. Ondan dolayı bunlara burada bakmayacağım. Ay, şunun pofudukluğuna bakın. Bu ne kadarmış? Bunun da fiyatı bakıyorum. 90 euro. Bu herhalde sezonluk bir ürün olduğu için diğerlerinden daha şey koymaya çalıştım ama bu da 150'den 90 euroya düşmüş. <gasps> Bunun tatlışlığı ne? Bu da 140'tan 93'e düşmüş. Ve çok güzel şeyler var aslında. Şimdi Moncler'e giriş yaptık. Bunun fiyatını nereden görebiliyoruz? İnsanları da çekmeyeyim ama. Heh. Mesela yelek 1150'den 770'e düşmüş. Üstü böyle kürklü. Altı normal pofidik ama bayağı şey parlak kumaşı var. Sarı mont. Yani rengini evet çok beğenmedim ama fiyat olarak bakalım diye <laughs> gösteriyorum. Bu da 1450'den 970'e düşmüş. Tabii %12 tekrar bir tax alacaksınız. Beresi de 330'dan 221'e düşmüş. Wow.
Of, şu kazak çok güzelmiş. Kazak 600 diyor. Sen bana göster. Nerede göstereceğin şeyler?
Yok bir şey burada.
Doğru, pahalı ya.
Bak diye dedim hani <laughs> ucuz değil.
He, evet ucuz değil. 1890'dan 1266'ya düşmüş bu da.
Yani.
Ya ben Türkiye'de her 5 kişinin üstünden birinin üstüne Moncler gördüm. Özellikle erkeklerde.
<coughs> Çakma herhalde.
<laughs> Bilemiyorum paranın kaynağı nereden geliyor. Şu klasik atkılarına baktım burada da onlardan yokmuş. Bunun fiyatı 224'e düşmüş. Şunun fiyatı da 174'e düşmüş. Bunlar bir tanesi 320, bir tanesi 290'mış orijinalinde. Ama yine bu da kesinlikle daha uyguna bulurum ben onları. Acne'nin başka bir şeyine bakmıyorum. Ya popüler olan şeyleri göstermeye çalışıyorum size daha çok. Sokak çok güzel ama ya çok hoşuma gitti. Yani alışveriş yapması bayağı zevkli. Şöyle bir etrafı göstereyim hangi mağazalar var. Yani her şeye giremiyorum. Hem her şeye girersem gerçekten video çok uzayacak. Bu arada Gucci ile YSL'e giremediğim için, yani gösteremediğim için çok üzgünüm ama kameraya direkt hani karşı çıkıyorlar ki ben de hep şey diyordum, böyle outlet videosu izliyorum. Ya ben Gucci görmek istiyorum, YSL görmek istiyorum. Bir iki kere gördüm ama hani öyle söylüyordum, bunlar niye diyordum fiyatları çekmiyor. Hem fiyatları bulmak çok zor hem de yasak yani. Gucci'nin sırasına bakar mısınız? Evet. Kalmazdı ki bu çanta zaten.
Ya bunlar ne zekalı ya.
<laughs> Biraz önce biz de o sırada bekledik ama bu kadar beklemedik. Şuraya da bir gidelim. Ana merkeze girdiğim zaman bunlar 85 euroydu. Amerika'ya göre daha uygun tax free'de aldığın zaman. Outlet'te bir farkı var mı bilmiyorum açıkçası. Ama gelip beraber bir bakalım. Bunlar yeni modeller. Bunlarda indirim yoktur. Mesela burada bir indirimli reyon var. Özel teklif diyor. Ya çok kibarmış bu. Dur. Gösteremiyorum ki size. Heh. Bu kaç para? 93 euro diyor. Çok tatlı. Aslında alınırdı, şu an ayağımda 5 kat çorap vardı. <laughs> Ekstra bir çorap daha var. Hiç deneyemem herhalde.
Tamam sen bana yaz bakalım.
Çantalara bakalım. Çantalarda neler uygun? Yani çok kötü renkler var. Bu belki hani. Bunun fiyatı nasılmış? Yazıyor mu bir yerde? Durun. Diğerlerinde bulamadım ama burada mesela 420'den 280'e düşmüş diyor. Aynı model olduğu için aynı fiyat aralığında olduğunu düşünüyorum. Klasikleri soralım. Klasiklerde bir indirim var mı? Kemerlerde ne diyor mesela? Bir fiyat var mı? Aşağıda var. Hemen bakalım. Kahverengi klasik kemeri güzelmiş aslında. Bu da 180'den 80'e düşmüş. Bunun fiyatı güzelmiş.
Bu klasik medium boy mu bilmiyorum ama 110 euro diyor. Bunun medium olduğunu düşünüyorum ama kısa saplı olan bu. Uzun saplı istiyorsanız öğrenmek. Şurada bakalım bir tane. Yukarıya doğru 130. Uzun saplısı da 130. Sanırım bu large bu arada. 2024 için şöyle bir rengi gelmiş. Onda. Genel olarak tabii ki de daha uygun. Özellikle tax free aldığınız zaman. Cüzdanlar da 210'dan 84'e düşmüş. Ekstra mağazadaki fiyatıyla aynı. Ekstra bir indirim yok aslında. Bu arada ben bunları çok beğeniyordum. Bunun kahverengisi özellikle. Yazın çok güzel olur. Bir fiyatı var mı? Bunun fiyatı yok. Bu ücretsiz. Bunu bedava veriyorlarmış. Kime sorabiliriz? Şu deri olanlar 180 dolardı galiba Amerika'da. Aa, zaten burada da 180 euroymuş. 120'ye düşmüş. Şimdi Ralph Lauren'a geldim. Burada da şu en ünlü kazakları, ayıcıklı kazakları 549 yerine 439'a düşmüş. Diğer klasik kazaklarına bakalım. 219'dan 153'e düşmüş bunlar da. Şöyle göstereyim renklerini mesela. Beyazı çok güzelmiş. 153 çok fazla ama Amerika'da ben bunları 80'e falan görüyordum. Yani yanlış olmasın. Bu yeşili bayağı güzel. 219'dan 153'e düşmüş o da. Daha mesela bu ayıcıklı tişörtlerini ben en son 40 dolara almıştım Amerika'da. Burada 90 euro falan. Oo, bence çok ya gerçekten. Ekstra bir indirim falan da yok herhalde. Sweatshirtlerine bakalım. Sweatshirtleri de 249'dan 174'e düşmüş bu sweatshirtler. Burası genel olarak ya benim tercih etmeyeceğim bir yer. Şunları sanırım ben en son kırmızısını almıştım. 55 dolara almıştım. Burada 47. Ama mesela bundan tax free olmayacak. Çünkü minimum 100 dolar alışveriş yapmanız gerekiyor. Aynı markadan. Hatta 100.01 gibi bir rakam alışverişte bulunmanız gerekiyor. Ben bu rengini çok seviyorum aslında. Alsam mı dedim ama yani Amerika ile arasında çok fazla bir fark yok taşımak için. 47 euro diyor. Ekstra yani bir 30 falan olsaydı alırdım ama 47'ye bunu alamayacağım. Ama fiyat genel olarak güzel. Çünkü normalde bunlar 109. Kaç para bunlar? Aha, bakamadım. Belki bir kardeşime atarım şimdi. O istiyorsa onu alırım. Normalde gerçi 59 diyor. Ben de sanırım 59'a falan almıştım. %15 ekstra indirim yapıyor zaten Ralph Lauren Amerika'da. Birer parça cicilerimizi aldık. <laughs> Gidiyoruz.
Tek temiz alışveriş yaptık bence. Ne diyorsun? Şimdi seninki ne kadara geldi? Prada'nın ayakkabısını aldı Burak da.
488 dolar ama bir de 54 euro tax free olacak, return olacak.
Tax return'ı var. Yani 430.
Ne?
Gayet güzel.
Yani çok iyi.
Evet.
Amerika'da 1100 dolar.
1100 değil, vergiyle 1200'e falan geliyor hatta.
Vergi o kadar mı ya?
Evet, 100 dolar vergi işte.
Şaka yapıyorsun.
Aha.
E çok iyi aldık o zaman ya.
Aynen. Yok yok, çok iyi aldık. Çanta da aynı şekilde 1300'e falan geliyordu. Biz şimdi çıkıyoruz. Kızmayın. Birazcık lüks markalara giriş yaptım. Onları daha çok çekmiş oldum. Nedeni benim zaten bir tane Amerika'da outlet vlogu var. Fiyatlar da Amerika'da zaten çok daha uygun. Hem vakit kaybetmek istemedik hem de böyle daha lüks markaları. Çünkü Avrupa'ya gelince insan hani bilmiyorum, diğer şeyler tabii ki Türkiye'ye göre daha uygun ama benim kendi açımdan daha bunlara bakmak istiyordum. Bir şey alabilir miyim acaba falan, fiyatlar nasıl diye. Ondan dolayı öyle gezdik. Yine tekrar isterseniz Amerika'da bir tane outlet videosu yaparım. Diğer markalara bakabiliriz. Bugünlük bu kadardı bu videodan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolar geliyor. Zaten aynı zamanda büyük bir ihtimalle şimdiye Brüksel videosu, Paris videosu yüklenmiş olur diye düşünüyorum. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere.